Kadınlara büyük saygı duyuyorum ama futbol onlardan daha güzel. Bu söz birçoğumuzun yakından tanıdığı Slaven Bilic'e ait. Slaven Bilic'in söylediği gibi bu kanalı takip eden, futbolun peşinden giden birçoğuna göre gerçekten futbol çoğu şeyden çok daha güzel. Peki sizce futbol nedir? Futbol deyince aklınıza ne geliyor? Aşk mı? Tutku mu? Şampiyonluklar, kazanılan kupalar mı? Sevgi, bağlılık ya da hayatın ta kendisi mi? Biz bu videomuzda sizlerle birlikte futbolun daha çok hüzün dolu noktalarına değinmeye çalışacağız. Şampiyonluk kupasına yürüyen takım taraftarı ne kadar mutluysa, şampiyonluk kupasına ulaşan futbolcu ne kadar sevinçliyse, futbolun güzel ve eğlenceli tarafı olduğu kadar üzücü tarafı da var. Kaybeden taraf için bu durumu kabullenmek oldukça zor. Biz de sizlerle birlikte Süper Lig'de büyük iz bırakmış ancak sonradan yok olmuş kulüpleri araştırmak istedik. Bu yolda kimi kapanıp tarihe karıştı, kimi de alt liglerde yaşam mücadelesi verir oldu. Bu kulüplerden bazılarına bakacak olursak bir dönem Süper Lig'de Bursaspor, Bucaspor, Erciyesspor, Eskişehirspor, Gaziantepspor, Kocaeli, Karabük, Manisa, Malatya, Orduspor, Sakarya, Siirt, Mersin İdman Yurdu, Denizlispor ve bizim aklımıza gelmeyen daha nicelerini sayabiliriz. Görselde gördüğünüz tüm kulüpler bir dönem Süper Lig'de fırtına gibi esmiş ancak saçma sapan yönetimler sayesinde şu an birçoğu yok olmuş, birçoğu da yok olmaya yüz tutmuş durumdalar. Şampiyonu kazanan takımdan bahsetmiştik. Onlar ne kadar mutlu, ne kadar birlikteyse bu durumu yönetemeyen, belli bir başarının üzerine çıkmış ancak bu başarıyla birlikteliği aynı anda sürdüremeyen, saçma sapan futbolcu transferleriyle kulübü finansal çöküşe hazırlayan, bir ağızdan çıkan sözle tüm hayalleri yıkan hikayelere birlikte bakacağız. Hazırsanız intromuz giriş yapsın, ardından videomuza başlayalım. Bucaspor ile başlıyoruz. Buca'nın kaderi başarı vaat eden ancak kasayı boşaltıp arkasına bile bakmadan toz olan başkan ve yöneticiler tarafından yazıldı. Bu kulüp İzmir'in en kalabalık semtinin temsilcisiydi. Haliyle Bucaspor'a olan ilgi hiçbir zaman azalmadı. Her şeyin başlangıcı ne yazık ki 2010-2011 sezonudur.
Mehmet Bektur ve tayfası bu sonun başlangıcı olup bir takım yavaş yavaş nasıl çöker projesindeki emekleriyle göz önüne çıkmaktadırlar. Büyük diye gelen hocalar, gereğinden fahiş fiyatlara takıma getirilen futbolcular ve de Altın Ordu'nun şimdiden efsanesi olmuş, Altın Ordu'nun nasıl bir altyapıya sahip olduğunu hepimiz biliyoruz, Seyit Mehmet Özkan'ın kulüpten uzaklaştırılması olmuştur. Tabii ki bu başarısızlıkta birçok sebebi size sayabiliriz. Ancak düşünün ki Bucaspor Süper Lig'deyken oynayan futbolcuların borcu halen ödenemedi ve muhtemelen de hiçbir zaman ödenemeyecek. Bucaspor 16. bitirerek küme düştüğü 2010-2011 sezonundan sonra 5 yıl boyunca 1. Lig'de mücadele etmiş ve 2015-2016 sezonunda 2. Lig'e düşmüştür. 2. Lig'de de 3 sene mücadele ettikten sonra 3. Lig'e kadar gerileyen Bucaspor'da artık taraftarlar isyan bayrağını çekmişlerdi. Ve 2018 yılında Bucaspor Taraftarlar Derneği Başkanı Mehmet Aydın yönetime el koyduğunu açıklamıştı. Eski futbolcuların alacaklarını alamadığı için FIFA'ya gitmesi sonucunda kulüp defalarca puan cezası yemiş ve küme düşürülme cezaları ile sık sık karşı karşıya kalmıştı. Ardı arkası kesilmeyen felaketler sonucunda kulübün 2019'daki güncel borcu 40 milyon TL'ye kadar çıkmıştı. Alt liglerdeki gelirler düşük olduğu için kulüp kasasına ne yayın geliri koyabiliyor ne de transferlerden bir başarı elde edebiliyordu. Belediye de Buca'ya destek vermedi ve Bucaspor son başkan Cihat Aktaş'ın yaptığı açıklama ile 2020'de resmi olarak kapanmış oldu. Bucaspor kapanmış olsa da ilçeyi temsil eden 1928 Bucaspor alt liglerde hala faaliyetini sürdürmektedir. 1932 yılında kurulan Kayseri Erciyesspor üst üste aynı ligde iki kez şampiyon olan tek takım oldu. 2003-2004 sezonunda 2. Lig A kategorisinde elde ettiği şampiyonlukta Süper Lig'de mücadele etme hakkı kazanan kulüp, genel kurulda alınan kararla birlikte bu hakkını Kayserispor'a devretmişti. Kayseri Erciyesspor bir sezon sonra yeniden aynı ligde şampiyon olarak Süper Lig'e çıkmayı da başarmıştı. 2014-2015 sezonunda Süper Lig'de mücadele eden Kayseri Erciyesspor 2015-2016 sezonunda 1. Lig, 2016-2017 sezonunda 2. Lig ve 2017-2018 sezonunda 3. Lig'de mücadele etmişti.
Sezon sonunda bölgesel amatör lige düşen Kayseri Erciyesspor imkansızlıklar nedeniyle maalesef lige katılamamıştı. Ayrıca 2006-2007 sezonunda İzmir'de oynanan Türkiye Süper Kupası finalinde Beşiktaş ile karşılaşan Erciyesspor maçı kaybetmesine rağmen Avrupa Kupalarına gitmeye hak kazanmıştı. O yıllar kuralda belirtildiği üzere eğer Türkiye Kupası'nı kazanan takım ilk 5 içinde ise finalde kaybeden takım da UEFA'ya gidebilir şeklindeydi. Beşiktaş kupayı kazanırken o sezon ligi ikinci bitirdi ve Erciyesspor'a da UEFA Kupası'na katılma şansı doğmuş oldu. Türkiye Kupası'nda final oynayarak Avrupa vizesi aldığı dönemde ligden düşen Kayseri Erciyesspor 1. Lig ekibi olarak Türkiye'yi UEFA Kupası'nda temsil etmişti. Bu görüntülerde de Atletico Madrid Erciyesspor karşılaşmasından enstantaneleri görebiliyorsunuz. Kupaya ikinci öneleme turundan katılan Kayseri ekibi İsrail'in Maccabi Tel Aviv takımıyla eşleşmişti. İsrail'de 0-0 biten maçın rövanşını Kayseri'de 3-1 kazanarak turu geçen taraf olmuşlardı. Birinci turdaki rakipleri ise güçlü Atletico Madrid olmuştu. Erciyesspor rakibine iki maçta da yenilerek UEFA kupalarına veda etti. Size bu listedeki bütün kulüplerin neden bu hale düştüğünü tek tek anlatmayacağız. Gerçekten hepsinin aslında hikayesi aynı. Kulüplere denetim yapılmadığı için yönetimin hamle şansı oldukça rahat oluyor. Burada iyi niyetli ve şehrini temsil etmeyi gerçekten isteyen yöneticileri ayrı tutuyoruz. Ancak kötü niyetli insanlar bu kulüplerin üzerinden tabiri caizse tokatçı oldular. X bir futbolcuyu alırken bunu 3 kat fazla fiyata gösteriyor, aradaki farkı ise kendi ceplerine dolduruyorlardı. Kayseri Erciyesspor kurulduktan 86 yıl sonra imkansızlıklar nedeniyle amatör lige katılamadı ve kapatılmış oldu. Erciyesspor'un bütün tesisleri ise aynı şehrin temsilcisi olan Kayserispor'a devredilmişti. Sırada Eskişehir var. Ancak Eskişehir'e başlamadan önce kısacık bir ara rica ediyoruz sizlerden. Çünkü rahmetli Ediz Bahtiyaroğlu'nu anmadan Eskişehir bölümüne giriş yapmak istemedik. Kendisine tekrar Allah'tan rahmet diliyoruz. İnşallah kanatlanıp uçtuğun yerde bahtiyar olmuşsundur diyelim. Eskişehir'in makus talihiyle devam edelim. Eskişehirspor'un da talihi aslında az önce anlattığımız kulüplerden tamamen farksız. Eskişehir halkı tribünde hep agresif bir görüntü çizmişti. Bu yüzden diğer camialar tarafından aslında hep antipatik olarak görüldüler. Ancak agresif taraftarları bir yana Bando SS grubu başta olmak üzere Süper Lig'e hep renk katmıştı Eskişehirspor.
2010'ların başında hallice kendine yeten bir kulüptü. Üstelik altyapısı da gerçekten çok kaliteliydi. Belediyenin de desteğini sık sık yanında hisseden Eskişehirspor, Türk futbolunun yakasına yapışan savurganlık virüsü sebebiyle maalesef ki batışa doğru geçmişti. Tabii ki batışın sorumluları belirli isimler, belirli kişilerdi. Sorumsuz hesapsız harcamalar derken kulübü 3 milyon borçla devralan Halil Ünal o borcu 200 milyona kadar çıkarmıştı. Tabii ki bu borcun nasıl çıkarıldığını hiçbirimiz bilmiyoruz. Belirli mercilerce maalesef bu olayın üstü de örtbas edilmiş durumda. Başkan Halil Ünal ekonomik kriz ile ilgili açıklama yaparken sözlerini şöyle bitiriyordu. Kulübün anahtarını belediye başkanı Yılmaz Büyükerşen'e vereceğim ve kulübün kapısını çıkarken o kapatsın. Ne kadar acı bir söz değil mi? Eskişehirspor transferlerde Erkan Zengin'i 2 milyon 250 bin euroya Trabzonspor'a, Tarık Çamdal'ı 4 milyon 750 bin euroya Galatasaray'a, Aytaç Kara'yı 2 milyon 100 bin euroya yine Trabzonspor'a, Alper Potuk'u 6 milyon 250 bin euroluk bedelle Fenerbahçe'ye ve Veysel Sarı'yı ise 700 bin euroya Galatasaray'a göndermişti. 2013-2015 yılları arası toplam transfer satışlarından tam 15 milyon euroya yakın bir para kazanılmıştı. Ancak bu paralar tabii ki de uçup gitmedi. Yüksek ve gereksiz bedelli oyuncu transferleri, menajer kazıkları, yönetici hortumları. Bunların tümünü topladığımızda koskoca Eskişehirspor'u kopara kopara paramparça ettiler. Kulüp düştükten bir sene sonra tekrar çıkmak için seferberlik ilan etse de ancak playoff finalinde Göztepe ile karşılaşan Eskişehirspor playoff final mücadelesinde bir üst lige çıkma biletini kazanamadı. Bu maçı hatırlayanlarınız var mıdır bilemiyoruz. Ancak sizlere şöyle bir görselle bu karşılaşmayı hatırlatabiliriz. Ekmek arası torpillerle iftarda başlayıp sahurda biten bir mücadeleydi. Olaylı geçen maçın ardından dediğimiz gibi Eskişehirspor bir üst lige yükselemedi ve maalesef olduğu yerde kaldı. Eskişehirspor yeni bir yapılanmaya gitti. Ancak bu yapılanma ne kadar başarılı oldu, ne kadar verimli oldu bu nokta tabii ki tartışılır. Eskişehir'in bu talihi nasıl değişecek, nasıl yeni bir noktaya evrilecek bunu hep birlikte göreceğiz. Ancak inşallah yeniden Eskişehir eski günlerine diğer tüm Anadolu kulüplerimiz gibi dönecektir. Şu an aktif şekilde 3. Lig'de mücadele eden Eskişehirspor maalesef bölgesel amatör lige doğru Hızlı bir şekilde ilerliyor. Liginde 17. basamakta bulunan Eskişehir 23 puanda, üstündeki ekiplerse 29-31 puanla bir üst ligde kalmayı garantileyecekler. Eskişehir bölgesel amatör ligde mücadele edebilir.